Bugün de Giresun deplasmanından aslında güle oynaya diyebileceğimiz bir şekilde galibiyetle hatta daha da farka gidebilecekken biraz önce senin de söylediğin gibi Marcao'nun bir işgüzarlığından dolayı, ciddi bir işgüzarlığından dolayı rakip de morallendi. Daha da önemlisi rakip morallendiği kadar kendi aile içindeki takımın gardı düştü, dikkat ediyoruz. Enerjisi düştü oyunculara. Ve artık tamamen skoru koruma için hoca da değişiklikler yapmaya başladı. Sonuçta hep söylüyoruz, iyi başlamak çok değerli. Tabii lige yeni çıkan takımlar için Altay dışında hem Adana Demirspor hem Giresun'da kendi evinde kaybetti. Bir tek lige çıkan Altay üç sıfır bir Kayseri galibiyeti elde etti.
Hı hı.
Hoş tabii ki Giresun'da aynı zamanda Adana Demirspor'da büyük kulüplere karşı kaybettiler. Bugün aslında kolay maçı birazcık zora sokan Marcao oldu. Yoksa tabii ki Giresunspor'a bir saygısızlık yapmak istemiyorum ama bir on on beş dakikalık ilk yarıdaki böyle bir hırs, arzu, böyle istek falan var ama kalite yok. Galatasaray bir on on beş dakikalık bir silkindi. Daha sonra oyunda istediği varyasyonları yapmaya başladı. Ve hakikaten de e, Taylan'ın muazzam bir savunma arkasında topu ki Giresun bunları deniyor ama offside'da düşen oyuncularla deniyordu. Feghouli'nin doğru koşusu vuruşundan sonra Cagney'in de hani golcülerin bir özelliği vardır. Top ağlara değmeden sonuna kadar giderler. O da ceza sahasından devam etmişti. Neden devam etti? Her an her şey o direkten döner, kaleciden döner ki onlardan bir tanesi oldu. O da boş kaleye rakibinden önce giderek yaptı golü. Daha sonra bir penaltı, doğru bir kararla penaltı. Onu Diagne, e, Okan kurtardı diyelim. Karışık diyelim. Diagne kaçırdı, Okan kurtardı. Ardından da yine e, penaltı ve kırmızı kartla e, yeni transferi Cicaldau'nun ki ben de olumlu izler bıraktı. Yani oyunun on kişi kaldığı bölümden sonra iyi e, zaman zaman e, Berkan'a yardımcı olmaya geldi filan. Oyunun sonuna kadar da tutmaya çalıştı hoca. E, dediğim gibi Marcao'nun kırmızı kartından önce iki tane daha net gol pozisyonu var Galatasaray'ın karşı karşıya. Yani üçe dörde gidecekken maç Marcao'nun atılması. Şimdi ona on da olsa Galatasaray daha fazla pozisyona girebilir. Daha da iyi oynayabilir. Ama Giresun iştahını artırırken şimdi Marcao sertlikle rakibe atılsa çok problem olmaz ama kendi takım arkadaşıyla yaptığı için takımda düşüş oldu. Yani rakipten çok, moralini yükseltmekten çok Galatasaray takımının moralini diyorsun ya Galatasaray taraftarlardan bir kısmı da serzenişte bulundu diye.
He, hemen hemen hepsi hocam.
Evet yani veya hepsi diyelim veya futbol severler diyelim.
Tabii.
Bu işte sadece televizyonun başındaki futbol severleri veya Galatasaraylıları değil, oyun içerisindeki oyuncular ki düşünebiliyor musunuz? Günlerce, haftalarca birliktesiniz ama bir aile arasında böylesine bir kavga oyuncuları da etkilememesi mümkün, mümkün değil. Bütün Galatasaraylıları etkilediği gibi oyuncuları çok daha fazla etkiliyor. Ama yine bakacak olursak Tabii ki şimdi Galatasaray'ın iki sıfırla dönüş, bir de dönüşümlü olan bir takımdan bahsediyoruz.
Doğru.
Şöyle düşünelim. Oradan gideyim istersen Erbatur müsaadenle.
Tabii hocam, buyurun.
Şimdi e, Galatasaray öncelikle e, iki tane yeni bekiyle oynuyor.
Evet.
Yaş ortalamayı da yirmi bir yaşında söyledi. Yanlış anlamadıysam spiker kardeşimiz.
Tabii.
yirmi bir yaşında için çok önemli bir özelliklere sahip. Yürekli, çok hücumcu, büyük takımların bekleri hücuma gider. İşte onlardan bir tanesi bu. Berkan mesela Alanya'da yüzde yüz on bir oyuncusu değildi. Oynattığı maçlar hocanın oluyordu ama sürekli şöyle hatırlıyorduk. Geniş alanda müthiş dribling yaparken ben hatırlıyordum Berkan'ı. Şimdi daha fazla olgun oyuncu gibi oynatmaya çalışıyor ki çok genç. Yavaş yavaş o da Taylan'ın ilk geldiği günkü çaylaklığını hatırlayalım. Şimdi daha olgun oyuncu gibi. İşte bir de Cicaldau olması da nelere etkiliyor? Galatasaray klasik dört bir dört birden ki ısrar ediyordu hoca. Çok nadir skora veya oyuncu eksikliğine göre veya rakibin eksikliğine göre sistemini değiştiriyordu. Ve önde de Feghouli, Kerem, Diagne, arkalarında da temposu yüksek forvet arkalarından.
Cicaldau.
Yani, yani bu forvet arkalarını ne biliriz biz böyle hani e, golcüdür, çok yeteneklidir. Genelde de solaktır ama daha hareketli. E, Ljajic'in bir, bu yaştaki halini bir düşünelim. Veya Beşiktaş'a ilk geldi. Bu, tat, bu tarz bir oyuncudan bahsediyoruz. Tabii en önemli şey savunmanın merkezdeki oyuncuların ve özellikle Muslera'nın stoperler açılıyor ya aslında sürekli oynayan ikili ve üçlüdür.
Tabii.
Buraya kim geliyordu? Taylan geliyordu. Geçen, geçtiğimiz yıl.
Evet.
Bu alışkanlık ta Fernando'dan itibaren.
Doğru.
Şimdi bu sisteme geçince dönüşümünü almaya başladılar ama Taylan'ın iyi pas atmasına rağmen bir ikili oynamakla tek oynamak farklı olduğu için biraz e, geçen sezona göre biraz daha düşük gördük. Ama bu demek değildir ki toparlamayacak. Tabii ki toparlayacaktır. Şimdi asıl Galatasaray'la ilgili gençler evet, ekonomik evet. Şimdi altı buçuk milyon euro bonservise oyuncu alındı. yedi milyon euro bonservise oyuncu alındı. Şimdi gençleşirken de ciddi rakamlar harcanıyor şimdi. Kaldı ki elinde Sayın Burak Elmas'ın da söylediği gibi dokuz buçuk milyon dolar diye okudum, bilmiyorum doğru yanlış.
Doğru.
Falcao diye bir oyuncu var. Galatasaraylılar burada taşıdılar Falcao'yu. Ama Falcao bence o kıymeti bilemedi. Sakatlıklar veyahut da formla ilgili nasıl olsa paramı kazanıyorum gibi. Ama bazen de hayatta mecburiyetler, bazen de o mecburiyetleri kendiniz yaratırsınız. Diagne kulüp aranırken birinci santrforun oldu. Falcao kulüp aranırken oyuna girdi. Feghouli'ye kulüp aranırken, değil mi? Yanlış.
on birde on.
Hatta bunlara Babel'i de ekleyebiliriz.
O da girdi oyuna.
Doğru.
Çıktı girdi. Şimdi planlamada mutlaka her kulübün arızaları olabilir. Burada da kafandaki projeyle ekonomik şartlar, transferdeki politikalar planın dışına çıkabiliyor. Ki planın tam doğrultusunda gidemiyor. Çünkü hep limit probleminden bahsediyoruz ya. Çoğu kulüp bu yıl için yaşayabilir. Bazı kulüpler belki de Galatasaray'da önümüzdeki yıl yaşayabilir. Ee, Muslera tabii her ne kadar iki maç kötü gol yese de Muslera bu takımın sağlıklı olduğu süre içerisinde kalecisidir. Maçta da ilk on beş dakika dışında aslında bir de Marcao'nun atıldıktan sonra ki bölüm hariç Galatasaray sabaha kadar oynasa Giresun'da puan kaybetmezdi gibi geliyor bana. İzlediğim bölümlerde. Maçta ben Berkan'ı beğendim. Oyunun ikinci yarısında Luyindama'yı beğendim. Ki sol stopere geçti. Alalım.
İkinci bölümünü alalım kadro.
İkinci bölümü eksik kaldıktan sonra Luyindama'yı, Alparslan'ı buraya aldı. Şimdi görüntülü analizlerde daha rahat Alparslan'ın koşusunu falan konuşacağız ama orada evet koşu güzel ama hatasını düzeltti aslında.
Tabii. Hı.
Çünkü e, pozisyonda e, yanlış duruyorlardı. Anholt çok güzel bir yorum yaptı. Mevkisini çok boşaltan bir oyuncu. Ben de şımarıkça bir yorum yaptım. Ne dedim? Anholt, ya bırak büyük takım oyuncusu, yerine boşalsın gerekirse Marcao kapatır. Ama senin söylemek istediğin ikinci devre şuralara geldiği için de herhalde. Merkeze falan da geldi orta sahaya.
Özelliği olduğunu oyuncunun dile getiriyordu. Hep böyle oynadı yani.
Tabii bu bazı bu tip maçlarda su kaldırır ama sıkı maçlarda, derbide örneğin Avrupa sıkı takımlarına karşı çok böyle hani yerini kaybetmek, spiker arkadaşımız da klişe benzetmesi e, doğruydu ama onlar taktik olarak kullanıyordu onu.
Hı hı.
Yani daha çok içeriye sokup da öyle bir oyun tarzıydı. Abdullah Avcı'dan sonra Okan Hoca da öyle devam etti. Ve maçın başına dönecek olursak beklentilerin altında kalan bir Kerem, Feghouli tecrübesiyle zaten skora katkıda bulundu.
Evet.
Diagne lütfen beni sevin derken aslında sempatik bir mesaj verdi. Şimdi maliyetinin yüksekliği Diagne'nin suçu değil ki.
Değil.
Ama gol ortalamasına baktığımız zaman da Diagne bu takımda ki Premier Lig'e gidince de enteresan işler de yaptı. Bu ligde bu özellikleriyle Diagne gol krallığına sürekli oynarsa oynayabilecek bir oyuncu. Şimdi ben de biliyorum ki Falcao ile Diagne arasında uçurum var. Hatta Diagne ile Muhammed Mustafa arasında da büyük bir şey yok. Fark yok. O da ilk geldiğinde boyuna rağmen bana göre daha şiddetli vuruyor kafayı.
Yok.
Daha, daha iyi şey yapamaz belki yükseğe ama daha iyi çıkıp daha iyi vurabilen.
Hı hı. Darbeli.
Kuvvetli, kuvvetli gelmişti buraya. Sonra sakatlıktan sonra bir geriye gitti. O yüzden ben Falcao kalacak olursa ki zor gözüküyor, santrfor probleminin olmadığını düşünüyorum. Galatasaray'ın kanatlarla ilgili iki tane iyi bek yakalamışlar. Bayağı oyuncu yakalamışlar.
Tabii.
Şimdi bir
Biri deneyimli, biri genç hocam.
genç ama tabii ki pozisyon hataları olacaktır. Ama atlet.
Tabii.
Yani önde oynamak isteyen bir takım için atletizm, atlet olmak çok önemli. Luyindama'da şimdi ağır bir oyuncudan bahsediyoruz. Ağır derken fizik olarak hani size'lı bir oyuncudan bahsediyoruz.
Evet.
Aslında e, yakalar bir oyuncuyu. Yani uz- uzadıkça mesafe yakalar, fiziğiyle falan kurtarır. Mesela geçen senenin sonlarına doğru biraz sallandı. Hatta kulüp bile aranıyor deniyordu.
Tabii.
Bence Danimarkalı oyuncunun transferine rağmen muhakkak surette Nelson muydu?
Evet. Nelson.
Muhakkak kalmalı diye düşünüyorum ben. Tabii ki kaç yabancısı oldu bilmiyorum. Ee,
Tabii burada hocam Marcao ile ilgili nasıl bir karar alınacak, maçtan sonra ne olacak, o da önemli bir detay olarak şu an bekleniyor. Onu da dile getirelim. Çünkü ben ben şöyle söyleyeyim hocam, maça zaten o olaydan sonra odaklanamadım yani.
Marka ile ilgili mi?
Olacak iş değil. Futbol e, sahalarında zaten çok nadir gördüğümüz bir şey. Hani Kerem'i de Türk futbolunun geleceği olarak gören bir futbol sever olarak, bir gazeteci olarak e, hakikaten kabullenemedim. Ya kalbim sızladı hocam yaşananlardan sonra.
Ben oraya geleceğim.
Tamam.
Ee, geleceğim oraya. Ee, sonra işte Galatasaray oyunda kontrol alınca bir savunma arkası ve bir sıfır öne geçtikten sonra e, daha sonra Cagney'e yapılan bir faul ve penaltı. Hatta devre arasında benim şöyle bir yorum oldu. Evet, bariz gol şansı olarak değerlendirdi muhtemelen ama yine de bir bakacağım, soru işareti var yine kafamda dedim.
Hı hı.
Sonra baktım. Bakmamın dışında da benim çok kıymet verdiğim Şaban Acarbay hocamız vardır. Onun oğlu da İngiltere'de hakemmiş.
Aa.
O da babasını aramış. O da sağ olsun hocamız da bize mesaj atmış ki ben e, izlediğim zaman neden kırmızı? Bariz gol şansını engellemek için topa gitmiyor.
Hı hı.
Çekiyor Cagney'i. İzleyeceğiz biraz sonra. Yani engellemeye gittiği için kırmızı. Yoksa hani yan yana falan değil. Çekme.
Amacı direkt oyuncu olduğu için.
Bravo.